Adana deyince aklınıza ne geliyor? Elbette ki ilk cevaplardan bir tanesi kebap olacak. Özellikle Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her lokantada kebaba ulaşmak mümkün. Fakat yediğiniz yere göre de tadı değişiyor. İşte Adana Ticaret Odası bu lezzetin her yerde aynı şekilde yapılması amacıyla 16. kez Tescilli Adana Kebabı Ustalık Eğitimi düzenliyor. 2 gün sürecek eğitimde katılımcılara kebabın tüm aşamaları uygulamalar olarak anlatılıyor.
Etin seçimi, hazırlanışı, şişe dizilmesi ve pişirilmesi. Adana kebabının lezzet sırrını yerinde öğrenmek isteyen meraklıları bir araya geldi. Adana Ticaret Odası 16. kez Tescilli Adana Kebabı Ustalık Eğitimi düzenliyor. Amaç tescilli lezzetin her yerde aynı yapılması.
Eğitimde etin zırhla çekilerek kıyma haline getirilmesi, ardından kebabın pişirilmesi ve sunum teknikleri ayrıntılı bir şekilde anlatıldı.
Adana kebabında lezzet veren etin kullanılması gereken bölümlerdir. Ve bunları makineyle değil zırhla, burada bütün arkadaşlarımıza bunları çekerek yaptık.
Eğitime farklı yaş ve meslek gruplarından katılım oldu. Adanalıların yanı sıra farklı şehirlerden meraklıları da eğitime ilgi gösterdi.
Biz bu eğitime Ankara'dan geliyoruz. Merak ve ilgiyle bekliyorduk, takip ettik. İşletmemiz yok. Biz hobi olarak kendi imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz.
İstanbul'dan endüstriyel malzeme satışı yapıyoruz. Fakat etkinliği duyunca koşa koşa eşim ve oğlumla geldik. Kesinlikle çok kısa sürede dostlarımızla birlikte bir araya gelip deneyeceğiz.
50 kursiyerin katıldığı eğitim 2 gün sürecek.
2 günde Adana kebabı öğretilmez. Biz burada püf noktalarını öğretiyoruz kursiyerlerimize. Gittikleri yerde öğrettiklerimizi tatbik ettikleri için başarı da geliyor dolayısıyla.
Eğitimi tamamlayanlar ustalık belgesi almaya hak kazanacak.